Gerçekten erken boşalma erkek cinsel sorunları arasında tedavi başarısı en yüksek, en yüz güldürücü olan sorundur. E, araştırmalar da bunu söylüyor. Biz de kliniğimizde e, bunu görüyoruz ki özellikle çift olarak tedaviye başvurduklarında e, tedavi başarısı yüzde doksan beşlere çıkmaktadır. Yani eğer çift olarak tedaviye geliyorsa, kişinin tedavi motivasyonu yüksekse, egzersizleri düzenli yapıyorsa gerçekten bu boşalma kontrolünü e, öğrenebilmektedir. E, mutlaka vakaya şunu söylüyorum, yani tedavi bittiğinde diyelim altı seans süren bir tedavi bittiğinde kişi boşalma denetimini sağlıyor. Ama zaman içinde bunu daha da geliştiriyor kendisi. Nasıl bir aylık şoförle bir yıllık şoför aynı değildir tecrübe açısından. Boşalma denetimini bir kere öğrendikten sonra bu vakalar kendisi çok daha süreyi uzatabiliyorlar. Onun için biz zaten tedavi bittikten sonra ortalama üç ile altı ay arası sonra o vakaları tekrar görüyoruz. Orada da gerçekten bu gelişmeyi daha da görebiliyoruz. Çünkü öğrendikten sonra kişi süreyi uzatabilmekte. Burada çok önemli bir şey de bize çok sorulan bir şey, bu sonra tekrarlar mı? Hayır, bu gerçekten öğrenilen bir şey ve kalıcı öğrenilen bir şey. İnsan nasıl araba kullanmayı öğrendiğinde bir daha unutmuyor. Ara veripse bile tekrar geçtiğinde başına e, kullanabiliyor. Bu da aynı şekilde öğrenildiği zaman bir daha unutulmayan bir şey, kalıcı bir tedavi. Herhangi bir fiziksel bir faktör işin içine girmezse, e, işte diyelim prostatit gibi ya da o bölgeyle ilgili bir cerrahi girişim gibi, bunlar da olduğunda illa erken boşalma olacak diye bir şey yok. Ama bunlar olmadığı sürece kalıcı bir tedavi sağlamaktadır cinsel terapi. Tek olarak tedaviye başvuranlarda da e, araştırmalar da bunu söylüyor. E, ortalama tedavi başarısı yüzde elliler civarında kalmaktadır.